Hayatta olduğumuz müddetçe bizi üzen, canımızı sıkan türlü türlü hadiseler, musibetler başımıza gelebilmektedir. Müslümana düşen ise başına gelen musibete sabretmek, ardından gelecek hayrı ummaktır. Kıymetli dostlar, zamanın birinde bir padişah varmış ve bu padişahın çok sevdiği, görüşlerine önem verdiği bir de veziri varmış. Bu vezir yaşanan her musibetin ardından vardır bunda da bir hayır dermiş ve zaman zaman padişahın bu yüzden ona kızdığı da olurmuş. Bir gün padişah veziriyle beraber ava çıkar. Av esnasında padişah silahını ateşlerken bir şekilde parmağı kopar. Çok canı yanar. Bu esnada vezir yine her zamanki sözünü söyler. Vardır bunda da bir hayır padişahım. Parmağının kopmasından dolayı canı hayli yanan padişah bu sözü duyunca çok öfkelenir. Ne diyorsun be adam? Parmağım kopmuş, ne hayır olacak der. Bu sinirle de vezirini zindana attırır. Aradan uzun bir zaman geçer. Yine padişah birkaç askeriyle beraber ormana avlanmaya çıkar. Bu esnada orada yaşayan bir kabile tarafından baskına uğrar, esir düşer. Bu kabilede inançları gereği esirleri kurban ederler. Her şey hazırlanmış, esirler tam kurban edilecek. Bakıyorlar ki padişahın bir parmağı yok. Bir uzu eksik olan esiri kurban etmenin başlarına kötü sonuçlar doğuracağına inandıkları için padişahı serbest bırakırlar. Diğer askerleri de öldürürler. Padişah hemen saraya, vezirinin yanına koşar. Başından geçenleri ona anlatır, özür diler. Vezir yine her zamanki sözünü söyler. Üzülme padişahım, vardır bunda da bir hayır. Padişah yine kızar. Hadi benim parmağımın kopmasındaki hayrı anladık da senin zindana atılmanda ne hayır var diye sorar. Vezir de eğer beni zindana atmasaydınız bugün sizinle beraber ava gelecektim ve ben de esir düşüp öldürülecektim diye cevap verir. Evet kıymetli dostlar, her şeyde vardır bir hayır. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ın da buyurduğu gibi şer görünende hayır, hayır görünende şer olabilir. Siz bilemezsiniz, Allah bilir.